Kabul eyle. İlahel Alemin, bütün övgüler, bütün tesbihler, tenzihler, şükürler sanadır. Bizleri Kur'an'ın aydınlıklarla dolu ayetleri üzerinde düşünen, iman ve ahlakını Kur'an'la süsleyen kullarından eyle. Ya Rabbel Alemin, okuduğumuz Mevlid-i Şerif'ten, Kur'an-ı Azimüşşan'dan getirilen salatu selamlardan, yapılan hayr-ı hasenattan hasıl olan sevabı, öncelikle sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhuna, Hazreti Kur'an'ı elden ele ve dilden dile ulaştıran sahabelerin ruhlarına hediye eyledik, haberdar eyle. Hasaten Tunalı ailesinden ahirete intikal edenlerin ruhlarına hediye eyledik, haberdar eyle. Sevgili ailesinden ahirete intikal edenlerin ruhlarına hediye eyledik, haberdar eyle. Özellikle Nihat abinin ruhuna hediye eyledik, haberdar eyle. Ya Rabbi amin diyen kardeşlerimizin ahirete intikal edenlerin ruhlarına hediye eyledik, haberdar eyle. İlahel Alemin, bugün burada düzenlenen evlenme cemiyetini her iki aileye de hayırlı eyle, hayırlara vesile eyle. Nikahları kıyılan Şüheda ve Ufuk çiftimizi mesut ve bahtiyar eyle. Yuvalarını mutlu eyle. Zürriyetlerinden gelecekleri sana, anasına, babasına, milletine, vatanına itaat edenlerden eyle. Ömürlerine bereket, bedenlerine sıhhat, geçimlerine kolaylık ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, bu mutlu günü gösterdiğin herkese daha nice güzellikler görmeyi nasibi müyesser eyle. İlahel Alemin, bu gençleri ve bizleri her türlü kaza ve beladan, insani ve şeytani şerlerden muhafaza eyle. Ya Rabbi duamızı makbul eyle, gençlerimizi mutlu eyle. El Fatiha.